Merhaba, ben Burak. Gene sizler için önemli ve güzel bir içerik hazırladım. Eğer ekran kartı madenciliğine girmek istiyorsanız ya da elinizdeki kartı revize etmek istiyorsanız ya da satmak istiyorsanız bu videoyu izlemenizi rica ediyorum ve istiyorum. Çünkü önemli bilgiler içeriyor. Ee, yakın zamanda Ethereum gelirlerinde ciddi bir azalma ve düşüş oldu biliyorsunuz. Bunun en büyük sebebi de sisteme devamlı yeni cihazların girmesinden, A S I ya da ekran kartlarının girmesinden dolayı ağ çok fazla büyüyor. Bundan dolayı bizim gelirimiz gittikçe küçülüyor, küçülüyor. Aynı zamanda Temmuz ayında bin beş yüz elli dokuz güncellemesi gelecek biliyorsunuz. On güncellemeden sonra Ethereum blok ödülleri iki nokta ikiye sabitlenecek ve gelirimiz iyicene azalacak. Bu durumda bizim ne yapmamız gerekiyor onu anlatacağım size. Bundan önceki senelerde biliyorsunuz e, ekran kartı madenciliği dediğinde hep Ethereum üzerinden işlem yapıldı. Hep Ethereum örnek alanı. Yani ekran kartı madenciliği yapacağım zaman Ethereum e, hangi ekran kartı ne kadar Ethereum kazar, hangi e, asit cihazı ne kadar Ethereum kazar gibi bir e, algı vardı. Bu iki bin yirmi bir senesinde başlarında, yani iki bin yirminin sonunda iki bin yirmi birin başlarında bu olay biraz Nvidia kartlardan dolayı değişti. Dediğim gibi Ethereum kazmak için hep A M D kartlar tercih ediliyordu. Bunun en büyük sebebi de modlama işleminin yapılıyor olması ve modlamadan sonra da siz, e, ekran kartının ciddi bir hash artışı olmasından dolayı hep A M D ekran kartları seçtik. Ama şu an Ethereum gelirlerin azaldığından dolayı e, A M D ekran kartları iki bin yirmi bir yılında popülerliğini yitirdi. Hele altı bin serisi istenilen performansı vermediğinden dolayı şu an A M D ekran kartı pek almayı önermiyorum ben. Kendim de artık A M D ekran kartı almıyorum eğer alacak olsam da. Bunun en büyük sebebi altcoin'lerde A M D ekran kartlarının çok verimsiz ve çok yetersiz kalması. Nvidia'lar bu durum çok farklı. Nvidia'lar altcoin'lere inanılmaz fazla hash veriyor ve altcoin'lere inanılmaz e, açıklık var. İstediğiniz kadar altcoin kazabiliyorsunuz ama e, A M D'lerde istediğiniz kadar kazsanız bile Nvidia'nın e, getirisini yakalayamıyor. Şimdi size bunu örneklerle anlatacağım size bu tarafa alıp. Ee, onun için bu videoyu dinlediğinizde, izlediğinizde aklınızdaki çoğu soru işareti ortadan kalkacaktır. Ona emin olabilirsiniz. Evet, ben size şimdi bu tarafa alıyorum. Evet, genelde biliyorsunuz whattomine sitesinden örnek alıyoruz ve buradaki e, ücretler ortalamayı yansıtıyor. Yani herhangi bir ekran kartıyla ne kadar hash verdiğini buradaki siteden e, örnekleyip alabiliyoruz. Başka siteler de var ama biz e, ben en çok bu siteyi kullanıyorum ve ortalamasına güveniyorum. Şimdi size dediğim gibi neden e, bu saatten sonra A M D tercih etmemeniz gerektiğini şimdi burada size göstereceğim örneklerle. Çünkü e, Nvidia'larda altcoin'ler çok çok verimli. Nvidia kartlar, altcoin'ler inanılmaz güzel hash getirisi var ve güzel e, getirisi var. Dediğim gibi. Mesela şimdi size şöyle bir örnek vereyim. E, A M D bin altı yüz, beş bin altı yüz X T serisi kırk hash veriyor görüyorsunuz Ethereum'da. Şimdi Ethereum'a göre konuşuyoruz.
iki bin yetmişte Ethereum'da kırk hash veriyor Nvidia. Şimdi hatta iki bin yetmiş biraz fazla watt çekiyor, görüyorsunuz. yüz kırk watt çekiyor. beş bin altı yüz yüz on watt çekiyor. Şimdi ikisinin kıyaslamasını yapalım. Hesapla diyoruz. Önce A M D beş bin altı yüze bakıyoruz. Bakın şimdi Ethereum'da elektrik çıktıktan sonra olan fiyatları söyleyeceğim ben size. dört dolar on dokuz sent para bırakıyormuş. Bir de iki bin yetmişe bakıyoruz şimdi Nvidia. Gördüğünüz gibi Nvidia'da Swap coin'i Ethereum'dan daha fazla bırakıyor. beş bin altı yüz Ethereum'da dört on dokuz bırakırken iki bin yetmiş Nvidia dört nokta yirmi dört başka coin'de bırakıyor. Bakın baştan zaten başka coin'de bırakıyor, yani geçmiş bile. Onun haricinde hemen Nvidia'da bakıyoruz. Ethereum'dan sonra e, Zano coin'i var. Bakın Nvidia üç elli üç bırakıyormuş. Hemen Ethereum'un altında. A M D'ye baktığımızda direktmen Ethereum Classic'e geçmiş iki nokta elli dört sent. Arada bir dolar, bir buçuk dolar fark var. Şimdi Nvidia kartınız olsaydı iki tane aynı hash veren gösteriyorum. Siz Ethereum bittiğinde hemen swap'a geçip dört yirmi dörtten devam edebileceksiniz ya da edebilecektiniz. Ya da onun altına Zano'ya geçtiğinizde üç elli üçten devam edebileceksiniz. Ama A M D beş bin altı ekran kartınız varsa direktmen iki elli dört, iki dolar elli dört sente düşeceksiniz. Bakın inanılmaz fark var arada. Nvidia kartınız olsaydı bir buçuk dolar daha karınız olacaktı. En çok kullanılan ekran kartlarından birisi olan A M D beş yüz sekseni örnek alalım. Görüyorsunuz Ethereum'da otuz hash veriyormuş, yüz otuz watt çekiyormuş. Ee, Nvidia'da eş karşılığı olan bin altı yüz altmış Super modeline bakıyoruz. O da yirmi dokuz buçuk hash veriyor, doksan watt çekiyormuş. E, İkisi de hemen hemen aynı görüyorsunuz. Şimdi bunu hesapla diyoruz. A M, Nvidia'da hesapla diyelim. Şimdi A M D'de beş yüz seksen ekran kartımız varsa eğer Ethereum'da üç dolar para bırakıyormuş. Gayet güzel. bin altı yüz altmış Super ekran kartımız varsa o da üç dolar para bırakıyor. İkisi de aynı. Şu an görüyorsunuz. Ama diyelim ki Ethereum e, Temmuz ayında gelirler düştü ya da yıl sonunda ya da yıl sonundan sonra Ethereum bitti diyelim. Ben beş yüz seksen ekran kartıyla ikinci sırada olan Ethereum Klasik kazmam gerekiyor. Ne bırakıyormuş bana? bir dolar yetmiş altı sent bırakıyormuş. Ama bin altı yüz altmış Super ekran kartım varsa eğer hemen swap coin ile coin ile swap coin ile iki nokta otuz altı dolarla devam edebiliyorum. Bakın arada neredeyse bir dolar fark var. Neredeyse. Ve onun haricinde de bakın daha da kazanmaya devam edebiliyorum. A M D'de hemen gelir düşüşleri çok fazla oluyor. Gördüğünüz gibi. Başka ekran kartını örnek verelim şimdi. Ee, misal Ee, ne olabilir? Evet, beş bin yedi yüz ya da beş bin yedi yüz X T modelimiz var diyelim bir tane. Buna eş olarak evet iki bin seksen Ti görüyorsunuz. iki bin seksen Ti ile beş bin yedi yüz aynı hash'ları veriyor. Şimdi hesapla diyoruz. Önce A M D'ye bakalım. beş bin yedi yüz ekran kartımız varsa Ethereum kazmak istemiyorsak ondaki altcoin ne veriyormuş bize? Hemen Ethereum Classic veriyormuş, görüyorsunuz. üç buçuk dolar para bırakıyormuş Ethereum'dan sonra bize. Ethereum Classic. Ama iki bin seksen Ti ekran kartımız varsa eğer Ethereum'dan sonra, hatta Ethereum'dan önce bile altı dolar şu an swap bırakıyor bize. Swap coin'i altı dolar bırakıyor. Ethereum'dan sonra görüyorsunuz M V C diye bir coin varmış. Bu bize beş nokta kırk yedi sent bırakıyor. A M D ne bırakıyordu? üç buçuk dolar. Nvidia beş dolar para bırakıyor. Bakın Nvidia altcoin'lerde A M D'den her zaman çok iyi. Bunu zaten buradaki hesaplarda görüyorsunuz. Hemen başka bir ekran kartlarına bakalım. Aynı eşdeğer veren. Ee, mesela Radeon V'ye bakalım. Aynı hash vermesi açısından doksan üç hash veriyormuş. Burada da üç bin seksene bakıyoruz. O da doksan bir hash veriyormuş. Hatta iki hash daha düşük. Hesapla diyorum. A M D Radeon yediye de hesapla diyorum. Şimdi A M D Radeon yedi bize gene e, Ethereum'dan sonra Ethereum Classic en iyi veriyormuş. Bize altı dolar para bırakıyormuş Ethereum Classic A M D ekran kartımız. Ama eğer üç bin seksen ekran kartınız varsa Ethereum bittikten sonra ya da gelir azaldıktan sonra bize ne bırakacakmış? Şu anki şartlarda konuşuyorum. sekiz dolar para bırakıyormuş Swap coin'e. Görüyorsunuz. E, A M D'de direktmen yedi dolara düşüyor. Nvidia'da sekiz dolara düşüyor. bir dolar karımız var. Onun ha, hemen altında Zano Coin'e altı altmış veriyormuş. Onun altında Zano bize dört buçuk veriyormuş. Görüyorsunuz. Arada iki dolar fark var. Şimdi örnekleri de burada gördünüz. Siz kendiniz de örneklerden yola çıkabilirsiniz. Baştaki olayı hemen toparlayıp ekran kartı almak istiyorsanız bu saatten sonra Nvidia kart tercih edin. Ya da revizyona gitmek istiyorsanız beş yüz seksen kartınızı satıp beş bin yedi yüz almak istiyorsanız bence beş yüz sekseni satıp Nvidia kart alın. Ben şu an öyle yapmak isterdim şahsen. Ya tabii ileride ne olur bilmiyorum. Ben şu anki şartlarda konuşuyorum. Bak dikkat, dikkat edin. Şu anki şartlarda Nvidia kartlar altcoin'lerde A M D'den daha iyi verim veriyor. Bu iki iki daha dört. İleride ne olur bilmem. Tabii altcoin, farklı altcoin'ler çıkar. A M D ekran kartları daha çok getirir. Onu bir şey demiyorum. Ama şu anki şartlarda Nvidia kartlar Altcoin'lerde A M D kartlardan daha çok getiriyor. Onun için eğer bu saatten sonra ekran kartı alacaksanız, bu saatten sonra G P U madenciliğe başlayacaksanız Nvidia kart tercih etmeniz gerekiyor. Nvidia kart alın ve altcoin'lerde en azından daha fazla gelir elde edin. Ha, sakın yanlış anlamayın, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu işe girin, bu işe dalın falan sakın öyle kesinlikle demiyorum. Ben sadece ekran kartı revize, revize etmek istiyorsanız onu söylüyorum. Ya da alacak olanlar varsa bu şekilde değerlendirebilir diye söylüyorum. Bu aralar yoğunluktan dolayı yorumları çok fazla cevap veremiyorum ama yani hemen yani cevap vermek istiyorum ama cevap da veriyorum ama e, kaçırdığım cevaplar oluyorsa kusura bakmayın. Ya özür diliyorum. Alınmayın da, yani bana cevap vermiyor diye sakın düşünmeyin. Yoğunluktan dolayı e, yorumlara odaklanamıyorum. Onu da son e, olarak belirtmek istiyorum. Gene yorumlara sorularınızı yazarsanız elimden geldiğince cevaplamak istiyorum ve cevaplamaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.